Ama bana bu evi şey istiyorum.
Sıcak su mu?
Yok yok.
Doğalgaz mı?
Yani Müslüman için, Türkiye için nedir o?
Bayrak mı?
Bayrak istiyorum.
Sen bayrak isteyeceğin olsun teyze ya.
Güzel olsun bayram.
Tamam.
Savutturacağım burada.
Aferin sana teyze. Vallahi helal olsun sana.
Savutturacağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Hak Muhammeden Resulullah. Beni bu bayrağı altında öldür ya Rabbim. Bayramı da gitti, evimi de yaptı. Sabah kalktım mı bunun işesindeyim. Dibindeyim. Tahir Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum.